Suriye'den gelen son görüntüler herkesi dehşete düşürdü. Devrik lider Esad'ın kaleleri olarak görülen Alevilerin yoğun olarak yaşadığı kıyı illeri Lazkiye ve Tartus'ta insanlar evlerini terk ediyor. Çünkü toplu infazlar yaşandığı iddia ediliyor. Peki gerçekten Alevi katliamı mı yaşanıyor yoksa Colani adıyla bilinen AhmetŞara yönetimi Esad'a bağlı güçleri mi hedef alıyor? Gelin bu soruların yanıtını birlikte arayalım. Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi altı Mart'tan beri Alevilerin yoğun yaşadığı Lazkiye'deki çatışmalarda can kaybının bini geçtiğini bildirdi. Gözlemevine göre güvenlik güçleri çok sayıda erkeği infaz etti, ölenler arasında kadın ve çocuklar da var. Çatışmalarda ayrıca Şam'a bağlı güvenlik güçleri ve Esad destekçisi milislerin de kayıp verdiği belirtiliyor.
فاتوا على البيوت، في ناس اندبحت ببيتها من كل الطوائف. أنا اليوم تعرضت لإطلاق نار لأني عم صور وعم قول له أنا عم صورك، خذ السيارة بس أنا عم صورك بس لتعرف. سبني وأطلق نار باتجاه البيت.
Ülkedeki Aleviler korku içinde. Peki ama yaşananlar gerçekten bir mezhep katliamı mı yoksa Suriye'nin yeni lideri AhmetŞara yönetimi Esad'a bağlı güçlerin mi peşinde?
So this is what, what's happening now. It's Assad legacy. It's like what Assad um, like fueled in the country, including having the uh, remnants in the in the country. And this is what led now for this like a, a bloody uh, backlash between like um, uh, the, uh, the the government uh, security forces and also um, the remittance uh, remittance of the of the of the regime who still um, uh, located in the coastal uh, side of, of, of Syria.
Uluslararası İnsan Hakları Örgütlerinin raporlarında belirtilen, kayıt altına alınmış on altı bin iki yüz rejim unsuru var. Bunların beş bine yakını doğrudan savaş suçu işlemiş, katliamlara katılmış isimler. Diğer isimler de bu taburlar içerisinde yer almış unsurlar. Şimdi rejim aslında bu on altı bin iki yüz kişinin peşinde. Yani şu an yeni yönetim bu on altı bin iki yüz kişiyi istiyor. Ancak tabii ki bu isimler özellikle sahil bölgesinde saklanıyorlar ve çeşitli aşiretler tarafından korunuyorlar.
Ancak Erdeğer'e göre çatışmaların arkasında sadece mezhep meselesi değil, büyük bir çıkar savaşı da var.
Suriye'nin özellikle Humus kırsalı ve sahil kırsalında rejim unsurları, yani devrik rejim unsurlarıyla beraber iş yapan, uyuşturucu kaçakçılığı, silah kaçakçılığı yapan, Lübnan üzerinden dünyaya bunları dışarıya sunan çeşitli çete grupları vardı. Aslında bu ticaret ya da bu askeri yapılanma mezhep kimliğiyle üzeri örtülen bir şey. Yani aslında Suriye'deki temel çatışma Sünni Şii ya da Alevi çatışması değil, bu gibi çıkar çatışmaları. Bu gruplar rejim çökünce bağımsızlaştılar.
Ama ülkede tansiyon giderek yükseliyor. Son günlerde hem sivil hem de güvenlik personelinden hayatını kaybedenlerin yasını tutmak için çok sayıda insan bir araya geldi. Ama Alevilere karşı nefret söyleminde bulunan hükümet yanlısı göstericilerin engeliyle karşılaştılar.
يلي صار هو شيء كتير مؤلم، وبنفس الوقت يعني كان شيء كتير كتير قاهر على الشعب السوري أجمع. الله يرحم جميع الشهداء.
Suriye'nin geçiş dönemi Cumhurbaşkanı AhmetŞara çatışmaların bir komite tarafından soruşturulacağını duyurdu.
نؤكد أننا سنحاسب بكل حزم ودون تهاون كل من تورط في دماء المدنيين أو أساء إلى أهلنا ومن تجاوز صلاحيات الدولة أو استغل السلطة لتحقيق مأربه الخاص.
Şara suçluların hesap vereceğini söylüyor ama ülkedeki farklı gruplar üzerindeki kontrolü sağlayıp sağlayamayacağı hala belirsiz. Ve en büyük korku şu: Suriye yeni bir iç savaşa mı sürükleniyor?